Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere bugün İzmir Kemalpaşa'dan sesleniyor. Şu anda yanımda Neşe Hanım ve Seda Hanım var. Kendileri bu bölgede gıda sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım hizmet ve faaliyetlerimiz neler, burada neler yapıyoruz kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Seda Hanım, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Şimdi burada öncesinde Neşe Hanım, sizler bir kadın girişimci olarak bölgede faaliyet gösteriyorsunuz. Öncelikle tabii ki de buradaki ürünlerinizden bahsetmeden evvel biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
Yaklaşık 4-5 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Hani yemekti, gıdaydı. Bu Masal Lezzet Dünyası'nı bir hafta önce açılışını gerçekleştirdik.
Çok daha yeni.
Yeni, evet çok yeni bir hizmet vermeye başladık ama.
Aslında sektörde eskisiniz. Daha öncesinde farklı kollarında da çalışmışsınız. Şu an açtığımız aslında yerimiz daha bir haftalık yeni.
Evet, daha eskiden hani börek, poğaça, İzmir'in özellikle boyozu, bunlar üzerindeydi. Şimdi ise yemek sektörüne girdik. Tamamen ev yemekleri yapıyoruz. Herhangi bir usta çalışmıyoruz. Yemekleri ben ve yardımcı ablamız var. Onunla birlikte yapıyoruz.
Aslında tamamen %100 söylemiş olduğunuz gibi ev yemekleri var.
Yani tamamen doğal yemeklerimiz var.
Doğal yapılıyor. Burada sıcak sıcak zaten servis ediliyor buraya gelen müşterilere. Ev yemeklerinin işte dışarıda yemek yemek zorunda kaldığınızda işte atıyorum fast food tarzı şeyleri çok beğenmiyorsanız ya da tüketmiyorsanız burada sizler için aslında bir ocak hazır ve burada siz ve bir de tabii ki de yardımcı bir ablamız var. Neşe Hanım'ın söylemiş olduğu gibi tamamen anneli değilmiş gibi güzel ev yemekleri burada çıkıyor. Eminim ki hepsi de birbirinden lezzetlidir. Şimdi müşteri memnuniyetleriniz peki bu kısa süre içerisinde nasıl oluyor Neşe Hanım? Genelde geri dönütler sizleri mutlu ediyor mu size gelen?
Evet, çünkü şu kısa bir süre, bir hafta içerisinde gelenler tekrar gelme gereği duyuyor ve yemekler gerçekten çok beğendiklerini söylüyorlar. Umarım bu şekilde devam ederiz.
Aslında müşteri memnuniyetini çok güzel sağlamışız. Bu noktada da tabii ki de yeğeniniz zannediyorum Seda Hanım da sizlere büyük bir destekçi.
Çok en büyük destekçim evet Seda'ydı. Biz onunla çok birlikte buranın tadilatında olsun, açılışında olsun gece sabahlara kadar çalıştık. Çok emek verdik ve çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki de el lezzeti tamam, güzel yemekler var o da tamam ama önemli olan bir noktada var ki hijyen. Hijyene de eminim ki dikkat ediyorsunuzdur.
Hatta bizim internet sitelerimizde de önceliğimiz hijyen.
Ve temizlik.
Kesinlikle öyle. Burada aslında A'dan Z'ye tüm noktalara dikkat ediliyor. Yeni açılmış bir işletme olmamıza rağmen şu anda Kemalpaşa'da güzel bir iz bıraktık. İlerleyen dönemde de aslında güzel izlenimler bırakmaya devam edeceğiz. Kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyin. Onlar da sizleri incelesinler.
Evet, Instagram'da Masal Lezzet Dünyası'nı takip ederseniz sevinirim.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Seda Hanım, sizlere de çok teşekkür ediyorum bizlere eşlik ettiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Birazdan burayı çok daha detaylı göreceksiniz. Programımız İzmir'de yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.